Edirne Ticaret ve Sanayi Odası 2022 Mart ayı meclis olağan toplantısında ekmek, pide, köfteciler ve Edirne tava ciğerciler, lokantacılarla asansör bakım fiyat tarifeleri hakkında güncelleme kararı alındı. Alınan kararla 200 gram olan ekmeğin gramajı arttırılarak 220'ye çıkarılırken ekmek fiyatı da 3 lira olarak güncellendi. 300 gram pidenin fiyatı ise 5 lira olarak belirlendi. Zamlı tarife bugünden itibaren uygulanmaya başladı. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi toplantısında ayrıca tava ciğer ve köftenin porsiyon ücretleri de arttırıldı. Alınan kararla 150 gram köfte ve 150 gram Edirne tava ciğeri 55 lira olarak belirlendi. Toplantıda asansör bakım ücretlerinin de arttırılması kararlaştırıldı. Buna göre asansör bakım ücretleri 5 kata kadar 100 lira, 10 kata kadar 200 lira, 11 kat ve üzeri içinse 250 lira olarak güncellendi.